Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size El Salvador'da market fiyatlarını göstermek istiyorum. Hadi hep beraber şu markete girelim bir. Señor, una pregunta, mi bolsita puedo...
¿Se lo puede llevar?
Ha, okey. Çantamı nereye koyabilirim diye sordum. Gir içeri dedi. Normalde burada o şekilde oluyor. Evet, şöyle içki fiyatlarını göstermek istiyorum arkadaşlar direkt. altı yirmiye Pilsner'a bira alabiliyorsunuz, altı tanesini. Ucuz mu pahalı mı siz karar verin. Buradaki insanlar aylık dört yüz dolar kazanıyor. Şöyle temel gıdalara bakmak istiyorum biraz. Ee, ikili e, ton balığı böyle üç dolara iki paketi. Yani tanesi bir elliye geliyor. Normalde bir altmış beşe. Şöyle devam edelim. Buradaki ne Selpak iki kırk. Bunlar dolar arkadaşlar. Yani çok ilginç. Burada ucuz olan şeylerden birisi ee, kola. Kola e, üç doksan iki. altı tane böyle üç yüz mililitre şeklinde. Şu an indirimde. Rebaja diyor. Burada da böyle şeyler var. Farklı farklı likörler, şaraplar. on sekiz, on iki, sekiz. En düşüğü kaça? Gözüme çarpan şu an sekiz. Şu roze diyor. Roze şeklinde. Evet, şöyle. Bir de meyve sebzeyi göstermek istiyorum size. Meyve sebze ucuz oluyor. Muzun e, librası e, elli sekiz kuruş. Kilo değil, libra. Biraz farklı, biraz daha az oluyor libra kiloya göre. Libra olması lazım. L B yazıyor çünkü. Patates doksan beş. Domates doksan. Oğlum buranın soğanları niye büyük oluyor? Ben anlamadım ki ya. Şunlara baksanıza ya. Normal değil yani. Şuna bak. Top gibi. Yani soğanın kilosu da doksan iki. Kilo deyince libra olarak anlayın arkadaşlar. Buna iki libra diyor. üç librası da bu da üç libra oluyor. Bu da arkadaşlar şöyle göstermek için patates üç librası böyle ne kadar? iki yetmiş beş. Ama libranın oranını bilmiyorum. Altta belirtiyorum kiloya, yani bir libra kaç kiloya de eşdeğer diye. Böyle ananaslar var. Tanesi iki yetmiş beş. Pahalı bence. Burada karpuz var bir doksan dokuz. Burada da şöyle meyvelere bir bakalım. Ee, elma bir elli. Yani hepsi libra hesabından olduğu için bu armutlar kırk beşe düşmüş.
Normalde ha tanesi kırk beş sent. Evet. Pahalıymış. Mısır kaça? Mısırı bunlar çok yemiyor. bir yetmiş dört. Evet, devam edelim şöyle. Ucuz olan ne var? Şu otuz beş kuruş. Kırmızı e, şey siz söyleyin, sarımsak. Yuka. Bunu denemedim şu ana kadar. Pa- patatesimsi bir şey. Bunu mutlaka deneyeceğim önümüzdeki şehirlerde veyahut da ülkelerde kesinlikle. Evet. Burada da etler var. Şöyle tavuk eti var. Tavuğun ee, göğsü bir yetmiş. Kilosu bir yetmiş. Toplamda şu gördüğünüz koca şey yedi kırk, kırk altı. Yani böyle bir e, El Salvador'da o insanlar ortalama dediğim gibi dört yüz, yani şey asgari ücret üç yüz altmış beş dolar. dört yüz dört yüz ellide ortalama. Burada da viskiler falan var. Tekila otuz bir dolar. Markasına göre değişiyor. on sekiz, on bir, on dokuz. Böyle tanıdığımız bir şey var mı? Yok. Ha, Bacardi var şurada tanıdığımız. Bacardi'yi beşe veriyorlar. Şuna. Şunu. Şurada da Smirnoff var. Böyle daha çok böyle likör tadında. Türkiye'de olmayan içecekler. Yani çoğu zaman olmuyor Türkiye'de maalesef. Et, etler pahalı. Ee, gördüğünüz gibi biraz önce tavuk etini gördünüz. Dana eti de ondan fa- fazla. Şöyle şeyi göster, sosisleri göstermek istiyorum. iki otuza şöyle dört yarım kilo neredeyse sosis veriyorlar. Peynir dört altmış beş. Peynirler çok pahalı burada ya. Ben şu peynirden aldım, indirimdeydi, kalmamış bile, yetmiş beş kuruş. Şunlar. Ha, burada ucuz olan şeylerden birisi de kola. Kolanın şöyle tanesi altmış sent. Yani ucuz derken e, Almanya'ya göre ucuz. Bunlar Almanya'da bir, bir küsür. bir doksan beşe şöyle bir, bir buçuk litresi var. altı litresini de üç elliye alıyorsunuz. Yani iki tane şundan üç elliye. İndirimli oluyor burada iki tane alırsanız çoğu zaman. E, aldığınız ürünlere göre. Şöyle cipsler mesela bir dolar. Bir küsür yani bir, bir dolar iki sent vesaire. Yani düşünün şöyle, bakın size çok pahalı bir şey göstereceğim burada. Buradaki insanlar bunu nasıl alıyor? Alıyor mu onu da bilmiyorum. Bir de iyi fi-, bir de iyi fiyat yazmışlar bak. Şurada. Geçen gördüm. altı seksene Head and Shoulders satıyorlar arkadaşlar. Yani dört yüz dolar kazanan adam bunu alır mı? Siz söyleyin. Şöyle başka ne var? Temel ihtiyaç. Ekmek. Makarna. Makarna ucuz.
Şöyle devam edelim. Corona su elli kuruş. altı tane su bir yetmiş. Ama bunlar küçük. Nutellalar. Şu küçük Nutella beş altmış diyor arkadaşlar. Çok ilginç. Şöyle büyük bir Nutella'yı Guatemala'da şey yapmışlardı. Böyle bir, nasıl diyeyim size? Kitlemişlerdi yani. İlgimi çekmişlerdi. Millet Nutella mı çalacak ki? Kocaman Nutella'ydı da. Burada on dolar ya şu. Şaka gibi. Şöyle çikolatalar. Çikolata zaten çok çeşitli olarak yok. Şuradaki olan çikolatalar da zaten yedi dolar, yedi yetmiş beş. Yani Snickers altı doksan beş. Böyle canım bunlardan istiyor biliyor musunuz? Yiyemiyorum burada da domuzlu olduğu için. Ee, şöyle aldım geçen, dedim Allah'ım ya şurada bir bakayım üstüne. Baktım üstünde şey yazıyor. Bu muydu? Ha şurada. Ee, Orta Doğu ülkeleri için helal jelatininden yapılıyor ama sadece Orta Doğu ülkesi için. Alamadım yani, yiyemedim. Oreo'lar üç seksen. Ama yani şimdi ben oraya diyorum da bütün bisküviler yani bir doksan. Şurada bakınca. Ben şundan aldım yani bir yirmiye. İdare eder çayla. Çayla beraber içmek için. Böyle Pempas yirmi sekiz. Kahvelere bakalım. Buraların kahveleri meşhur oluyor. Ucuz mu? iki seksen beş de iyi. Kahvenin iyi kötü olup olmadığını bilmiyorum. Nescafeler yedi elli. Oha lan. Kusura bakmayın ama çok pahalı. Şunlar Koskafe üç altmış beş. Şöyle markaları da gösteriyorum. Belki Almanya'ya gittiğimde alırım artık. Burada alıp da kahve otomatları olmadığı için hostelerde çoğu zaman dört otuz şu. Neymiş ismi? Nuestro. Juan Valdez on bir dolar. Bunlar yerel kahve mi acaba? Juan Valdez. Ha, bu vanilyalıymış. Şundan aldım. Çay, siyah çay. Şöyle Tenegro diye iki dolar. Türk ürünü de hiç göremedim şu ana kadar. Böyle Philadelphia'lar falan var. iki doksan dokuza, iki altmış beşe. Süt bir altmış dokuz süt. Şöyle bir içeceğimizi alalım ya. İçecek almam lazım. Böyle hazır ürünler de. Yani iki üç doların altında bir şey yok. Bak iki tane makarna şöyle iki yüz gramdan bir dolara veriyor iki tanesi. Yani dört yüz grama. Yani ucuz da değil, pahalı da değil. Şurada da ekmekler var işte. Ekmeklerde ee, bir baget doksan dokuz kuruş. Ya da doksan kuruş bagetin çeşidine bağlı. Yağlar beş elli. Zeytinyağı. Yani böyle hızlıca bir tur attık. Şurada da tost ekmekleri var. Bunlar da bir seksen beş, bir yirmi dört. Çeşit çeşit. Bunlar da bak, burada da yağ var. Bu ne yağmış? Ha şey yağı. Ayçiçek yağı. üç altmış. Yani böyle fiyatları da görmüş oldunuz. Burada bir de şeye bakalım. Temel gıda demişken. Ee, Şu ne? Şeker. Şekerler bir dolar. Şunlar elli kuruş. Şekerler ucuzmuş. Evet arkadaşlar. Bunlar da bunlardan çok yiyorlar. Bunlar kaçaymış? iki yetmiş beş, iki seksen, iki doksan dokuz. Yani paket büyüyor ama fiyat büyümüyor. Bir de makarnaları bakalım temel ihtiyaç olarak bir on beş. Şu iki yüz gramı yine elli kuruş. Makarnanın çeşidine göre de değişiyor. Şu mesela bu da iki yüz gram ama otuz altı kuruş İtalyana. Yani soslar doksan beş kuruş, seksen beş kuruş. O şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, ben şu an videoyu kapatıyorum. Size böyle kısa bir hissiyat göstermek istedim market fiyatlarıyla El Salvador'da. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Markette e, neyse bunu dışarıda belirtiyorum hemen. Şunu diyecektim içeride. Buradaki insanlar gidip de markette bütün alışverişini yapmıyor. Giriyor. üç beş parça alıyor. Ondan sonra çıkıyor. Mesela dışarıda alamayacağı şeyler veyahut da dışarıdan aldığında daha pahalı olan şeyler. Mesela örnek vermek gerekirse önümdekilere dikkat ettim. İki tane böyle minnak şampuan almıştı. Ondan sonra da e, dört litre şey dört litre diyorum üç litrelik ice tea almıştı mesela. Yani bunu gidip de pazardan alamaz. Meyve sebzeyi çoğu zaman buradakiler yüzde doksan dokuz yani Sentral Amerika'da bu kıtada bu şekilde bir kültür var. Gidip pazardan alıyorlar. Onu diyecektim size. Yani onun için buradaki insanlar için gördünüz yani adam dese ki ekmek alayım, işte şunu alayım bunu alayım derse zararlı çıkar yani. Bütün maaşını verir. Adam dört yüz dolar kazanıyor. Bununla kirasını ödüyor, evine şeyini alıyor, bilmem neyini alıyor, sigortasını ödüyor. Yani düşünün, bu şekilde bir hayat var El Salvador'da. Ucuz değil bu ülke kesinlikle ama bu ülkede yaşanır. Yani parası dolar yani sonuç olarak. Burada güzel bir emekli maaşıyla güzel yaşanır bence. Bu ülkede şöyle bir durum var. Diğer ülkelere göre yani şu an Meksika ve Guatemala'yı gördüm. Daha insanlar varlık içinde. Yani varlıklı olan hali bu ülke. Öyle diyeyim. Ve insanlar burada çok şey, çok cana yakın. Yani şu ana kadar hepsi cana yakındı. Yani bir kişiyi de görmedim ama hala böyle tek tük serseri zibidi tipliler var da bir şey yapamıyorlar. Her yerde asker duruyor. Buranın başbakanı Nayib Bukele çok iyi iş yapmış yani. Gerçekten helal olsun. Adama diktatör bilmem ne falan filan diyorlar Nayib Bukele'ye ama Yani bu ülkede diktatör olman lazım zaten yani bu buradaki Mara Salvadru, Mara Salvatrucha dedikleri bu gengleri hapsetmek için öyle olman lazım yani. Yoksa baş edemem ki yani. Bu ülke dünyanın en tehlikelisi ülkesiydi. Yani şu an bulunduğum bu ülkede, yani El Salvador'da şu an olağanüstü hal var. Yani öyle diyeyim size. Bu olağanüstü hal bitmiyor. Bütün hepsini içeri tıkana kadar bitmiyor. altmış bin kişiyi aldı şu ana kadar adam içeri. İçinde şey de var, suçsuzu da var. Ama dövmen varsa bu buradaki bu bandit gruplarına şey, bunların şeyleri, o özel dövmeleri oluyor. M S on üç falan yazıyor. Öyle bir şeyin varsa yandın yani, hapse giriyorsun, hiç şansın yok. Evet. Bunun üstüne bir bu gezim eğer iyi geçerse El Salvador'da bir video çekeceğim. Nayib Bukele'ye İngilizce arkadaşlar teşekkür edeceğim. Evet. Adamın hayranıyım. Adam Bitcoin'le ödeme var, bilmem ne var. Evet arkadaşlar, şu anda hostelime geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.